Aha, polinom sorusunu kulağından tuttum, evinin içine kadar getirdim. İşte karşında polinom sorusu duruyor. Durduruyorsun videoyu, çözmeye çalışıyorsun. Ondan sonra çözümünü benden dinliyorsun. Durdur şimdi. Durdurdun, çözmeye çalıştın, başlattın, çözemedin. Hop hop hop, çözdüm hocam. Ben sadece bir de sizden çözümünü dinlemek istiyorum. Tamam lan, bir şey demedim ki zaten. Gel. Ne diyor bize? Burada bir polinom verilmiş. Polinomunun x eksi birin karesiyle bölümünden kalan beş x eksi bir olduğuna göre p de iki kaçtır? Güzel. Şimdi öncelikle ben sana her zaman ne diyorum? Matematikte tesadüfe yer yok. Burada bize beş x eksi bir söylenmiş değil mi? Burada ne verilmiş? beş x eksi iki. Ya ben diyorum ki buradaki bu beş x ile buradaki beş x acaba tesadüf mü? Ama hoca bize demişti tesadüf diye bir şey matematikte yoktur ki. O zaman ben şunu şöyle görmek istiyorum. beş x artı iki yerine artı iki idi değil mi o? beş x eksi iki. beş x eksi iki yerine ben orayı beş x eksi bir eksi bir şeklinde görmek istiyorum. Şimdi diyorum ki bu px polinomumdaki beş x eksi biri beş x eksi biri kulağından tuttum ve polinomdan ayrı bir yere koydum. Yani burada kalsın. Bizim polinomumuz artık ne olarak kaldı burada? O artık px polinomu olmaz ama qx polinomu olur. Qx eşittir ax üzeri dört artı bx kare artı beş x eksi bir artık yok. Sadece buradaki eksi bir kaldı. Eksi bir. Şimdi bu qx polinomumuzun x eksi birin karesi ile bölümünden kalan kaçtır? Bunu bana söyler misin? Söyle, sen söyleyeceksin. Bence beş x eksi bir değildir. Sıfırdır. Niye biliyor musun? Bu x eksi birin karesi ile bölümünden kalan olan beş x eksi bir bizim px polinomumuzdan geliyordu. Yani px polinomumuzu x eksi birin karesiyle bölüm, böldüğümüz zaman kalanımız beş x eksi bir oluyordu. Ancak ben dedim ki bu px polinomumdaki kalanım olan beş x eksi biri kulağından tutup bundan ayırayım, px polinomundan ayırırsam geriye kalan parçalar benim için farklı bir polinom olur. Qx polinomu olur. Ve bu polinom artık x eksi birin karesiyle tam bölünür. Çünkü yukarıdaki px polinomunda kalanın kalmasına neden olan beş x eksi biri ben kulağından tuttum, ayırdım. Artık x eksi birin karesine qx'i, yani qx'i x eksi birin karesine böldüğüm zaman artık herhangi bir kalan olmaz. Tam bölünür. O zaman ben q'da biri bulmak istediğim zaman kaç bulurum? Q'da bir sıfır gelmesi gerekiyor. Çünkü x eksi birin karesiyle tam bölünüyorsa x eksi birin kökü olan Q'da bir sıfır gelmek zorunda. Bir şey daha. Q türev bir kaç olur peki? Q türev bir de sıfır olur. Neden hocam? Sana şunu soracağım. Bekle, anlatacağım ama öncesinde şunu soracağım. Örneğin farklı bir renkle yazalım.
Rx eşittir x eksi birin küpü şeklindeki polinomun kaçıncı türevine kadar kökü değişmez? Bana bu sorunun cevabını verir misin? Ne hocam? Hiçbir şey anlamadım. Bir kere daha söylüyorum. Bu Rx polinomunun, yani x eksi birin küpü polinomunun kaçıncı türevine kadar kökü olan bir değişmez? Yani kökü değişmez. Bunu soruyorum. Söyle bana. Söyle. İkinci türevine kadar. Niye görelim mi? Bak şöyle yapalım. R türev x birinci türevini aldım. iki çarpı x eksi birin karesi oldu. Bir türevini daha alalım. R türev türev x eşittir dört çarpı x eksi bir oldu. Hadi bir tane de senin hatırın için alayım türev. R türev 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 x eşittir. Ne gelir buradan artık? dört olarak gelir değil mi? Hocam anlamadım ben. Şöyle yap. Buradaki ifadeyi bu şekilde bırakmak yerine içeriye dağıt. dört x eksi dört daha rahat görürsün bence. Burada dört x eksi dördün türevini aldığın zaman dört x'ten dört gelir. Eksi dörtten sıfır gelir. Yani dört olarak gelir türevi. Şimdi sana soruyorum. Başlangıçta vermiş olduğum Rx polinomunda köküm kaçtı? birdi değil mi? Bir köküm duruyordu. Yani buradaki içeriği x eksi biri sıfır yapan x değeri birdi. İkinci türeve bak. Bu polinomun sıfır yapan x değeri kaçtır? Bak yine birdir. İkinci türevine bakıyorum. Bu polinomu sıfır yapan x değeri kaçtır? Yine birdir. Buraya geliyorum. Burayı sıfır yapan x değeri bir yazabiliyor muyum? Yazamıyorum. Bir kere x bile yok oldu yani. Kayboldu. Sabit terimli bir polinom oldu. O yüzden şu dediğimi not al. Bir polinomun üstünün bir eksiği kadar türevinde kök değişmez. Bir kere daha söylüyorum. Bir polinomun derecesinin bir eksiği kadar türev aldığımız zaman, yani bir eksiğine kadar türevini aldığımız zaman kökü değişmez. O yüzden buraya yazmış olduğumuz Qx polinomu kaçıncı dereceden bir polinomdu? Bak, en yüksek dereceli bilinmeyen terimine x üzeri dört, yani dördüncü dereceden. O zaman ben bu türevde q türev türev birin de sıfır olacağını söylüyorum. Q türev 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 birin de kökünün sıfır olacağını söylüyorum. Yani q türev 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 birde de sıfır değerinin geleceğini söylüyorum. Yalnız q türev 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 bir değerinin bilemiyorum. Bilemiyorum. Yani sıfır olacağını söyleyemem. Sıfır değildir. Artık kökü değişir. Çünkü ben sana sağ tarafta ispatladım bunu. Şimdi o zaman şunları da sileceğim. Bunlarla da herhangi bir işimiz yok. Bu soru için sadece bir tane türev almamız yeterli. Şimdi Q'da bir sıfırsa Qx polinomunda x gördüğüm her yere bir yazarak yazalım. A artı B eksi bir eşittir sıfır. Buradan da ne geliyor? Aşağı yazacağım onu. A artı B eşittir bir olarak geliyor. Kalsın elimde. Q türev bire bakalım. Şimdi Q türev bire bakalım.
Q türev bir nedir? Öncelikle Q'nun türevini almamız gerekiyor. Q türev x nedir? Şöyle yapalım. dört a x küp artı iki b x geldi. Değil mi buradan? bir koyalım. dört a artı iki b gelir. dört a artı iki b eşittir sıfır gelir. Buradan dört a eşittir eksi iki b. iki a eşittir eksi b. O zaman ben a dediğim ifadeye k dersem b dediğim ifadeye eksi iki k derim. Bunu dedikten sonra buradaki ifadede a ve b yerine k'lı ifadeleri yazabilirim. K eksi iki k eşittir bir. Buradan eksi k eşittir bir. K dediğimiz ifade eksi bir. O zaman a dediğimiz şey k ise a'yı ben kaç buldum? Eksi bir olarak buldum. B dediğimiz şey eksi iki k'ydı. O zaman B dediğim ifadeyi de iki olarak buldum. A'yı ve B'yi bulduktan sonra soru bizden neyi soruyor? Şunu da silelim, daha net görelim. Şurayı. P'de ikiyi soruyor. E ben Px polinomunda A ve B'nin değerlerini yazarak yeniden bu polinomu yazabilirim. Yukarıya yazayım, daha rahat edelim. Px eşittir. Ne geliyor buradan? A'yı bir bulmuştum değil mi? A'yı eksi bir bulmuştum. Eksi x üzeri dört. B'yi iki bulmuştum. iki x kare artı beş x eksi iki. Bizden sonra da P'de ikiyi soruyor. Artık çok kolay. P'de x gördüğüm her yere iki yazarak cevaba ulaşabilirim. P'de iki dediğimiz şey nedir? Eksi on altı yazalım. Eksi on altı artı ne geliyor buradan? dört kere iki sekiz artı sekiz. Buradan da P'de iki dediğimiz ifadeyi sıfır olarak buluyoruz. Bence zor gibi görünmeyen, zor gibi görünmeyen ama kaliteli olan bir soruydu ve öğretici olan bir soruydu. O yüzden yıldızladım. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Bir sonraki sorumuzda görüşeceğiz. Sizden ricam kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Her videonun sonunda söylüyorum. Beni kırmayacağınızı da düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşelim.